Herkese merhaba. Şimdi size bir şey soracağım. Çocukluğumuzdan beri hepimize ne öğretildi? Sosyal ol, insanlarla iç içe ol, değil mi? Peki ya bu hikayenin sadece bir kısmıysa? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Fişi çekmenin, yani bilinçli olarak yalnız kalmanın aslında ne kadar faydalı olabileceğini gösteren bir analizi inceliyoruz. Yani düşününce hepimizin kulağına küpe edilmiştir bu, değil mi? Arkadaşlarınla ol, partilere git, sürekli iletişimde kal. Sanki toplumun bize dayattığı bir formül var. Mutlu ve başarılı olmak istiyorsan o sosyal ağın içinde kalmak zorundasın. Ama bir dakika, şöyle bir durup düşünelim. Bu bitmek bilmeyen bağlantı kurma baskısı içinde tek başına kalmak, bu gerçekten o kadar da kötü bir şey mi? Ya da daha doğrusu, ya hepimizin gözden kaçırdığı bir detay varsa bu denklemde? Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu soruyu sadece biz sormuyoruz. Artık bilim insanları da bu konuyu masaya yatırmış durumda. Hani yalnızlığın hep o karanlık, kasvetli yüzüne bakılır ya, işte onlar diyor ki, bir dakika, ya madalyonun bir de öbür yüzü varsa? İşte tam bu noktada karşımıza iki bin yirmi ikide yapılan bir araştırmanın o kışkırtıcı başlığı çıkıyor. Bakın ne diyor? Sosyal izolasyonun bir faydası var mı? Düşünsenize, sosyalliğin adeta kutsallaştırıldığı bir dünyada birileri çıkıp izolasyonun faydasını soruyor. Bu gerçekten de ezberleri bozan bir hamle. Ve hemen belirteyim, bu öyle havadan atılmış bir soru değil. Yani herhangi bir blog yazısından falan bahsetmiyoruz. Bu, Applied Research in Quality of Life gibi alanında oldukça saygın bir bilimsel dergide yayımlanmış akademik bir makale. Kısacası, arkası sağlam, veriye dayalı bir çalışma. Bu da işi daha da heyecanlı kılıyor. Şimdi bu sorunun derinliğine inmeden önce bir adım geri atıp bazı temel kavramları netleştirmemiz lazım. Çünkü inanın bana, burada doğru kelimeleri kullanmak her şeyi değiştiriyor. Mesela sosyal izolasyon dediklerinde tam olarak neyi kastediyorlar? En basit haliyle kendi başına diğer insanlardan uzakta vakit geçirmek demek. Ama işin aslı bundan çok daha fazlası. İşte geldik meselenin en can alıcı noktasına. Bakın, yalnız olmak dediğimiz şeyin aslında iki farklı yüzü var. Biri o hepimizin bildiği, istenmeyen, insana kendini dışlanmış hissettiren istemsiz yalnızlık. Ama bir de tamamen kendi tercihimizle kafa dinlemek, yenilenmek, odaklanmak için seçtiğimiz kasıtlı yalnızlık var. İşte araştırmanın faydası var mı diye sorduğu şey tam olarak bu ikincisi. Peki, araştırmacılar bu soruyu kimler üzerinden sormuşlar? Odak noktaları yetişkinliğe geçen bireyler. Yani hani o ne tam ergen ne de tam yetişkin olduğumuz hayatın en karmaşık dönemlerinden biri var ya, işte tam o aradaki kritik evre. Yaş aralığı olarak söylersek kabaca on sekiz yirmi dokuz yaş arası diyebiliriz. Şöyle bir düşünün. Okul bitiyor, iş hayatı başlıyor, ben kimim diye soruyorsun, ilişkiler, her şeyin üst üste geldiği o yoğun, o belirleyici yıllar. İyi de neden özellikle bu yaş grubu ve neden özellikle şimdi bu konuyu konuşuyoruz? Çünkü kabul edelim, günümüz dünyası bu genç yetişkinlerin omuzlarına daha önce hiç olmadığı kadar büyük yükler bindiriyor.
Şöyle bir tabloyu gözümüzün önüne getirelim. Bir tarafta telefonunuza gelen bitmek bilmeyen bildirimler, o sürekli çevrim içi olma hali. Diğer yanda durma, koş, daha çok çalış diyen o meşhur performans kültürü. E bir de buna sürekli değişen toplumsal beklentiler ve akıl sağlığımızı koruma mücadelesi eklenince, işte bu hengamede insanın ara sıra fişi çekip bir mola vermesi artık bir lüks değil, bir ihtiyaç haline geliyor. İşte bu analizin bize söylediği en temel şey belki de bu. Yalnızlığa bakış açımızı artık değiştirmemiz gerekiyor. Yalnızlığı illaki kötü, negatif bir şey olarak kodlamak yerine onu bilinçli bir tercih, kendimizi yenilemek, güç toplamak için bir fırsat olarak da görebiliriz. Ve sonunda tüm bu anlattıklarımız bizi tek bir kişisel soruya getiriyor. Sizin için, evet evet, tam olarak sizin için. Bu kadar sosyal baskının, bu kadar dijital gürültünün ortasında bilinçli olarak isteyerek seçtiğiniz o yalnız anlar sizin genel iyi oluş halinize nasıl bir katkı sunabilir? Bence üzerinde düşünmeye gerçekten değer.